Tamam. Uçak eliyle de gördüm.
Xêr hatine ser çavan re. Xwedê xêra we temama mezin bike. Cemaetê arkadaş go Fatihekê bixwînin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha ve salavat. Amin. Li ser xêrê be, xêrlî û xêrlî.
Û em ê destê wan bide hevdu û Xwedê xêra we giştiya qebûl bike. Xwedê Teala timî huzûr û barişê têxe nav me û em giştî birê hev din. Silav ji we giştikan û Xwedê pêxember ji we giştikan razî be. Destê hevdu
Ser xêrê be inşallah.
Û em minnettar ji we giştî. Her du malbata hev efû kirine. Xwedê xêra me giştiya qebûl bike. Bugünkü barış törenimizde her iki ailenin Diyarbakır'da zaten komşu bir köy, yani arkadaş oldukları, tabii bir talihsizlik, Manisa'da bir hadise yaşandı zaten. Yani bir insanımız vefat etti. Derin üzüntü içindeyiz. Keşke olmasaydı ama ne yapalım şimdi, biz bugün şöyle bir mutluluğa ulaştık. İki aile de ben teşekkür ediyorum. Özellikle vefat eden çocuğun ailesi kapılarını bize açtı. Ve biz de Metina Derneği olarak cemaatimiz ve kanaat önderlerimize beraber bir ay içerisinde iki aileyi bir araya getirdik. Allah onlardan razı olsun. Minnettarız. İnşallah bölgemizde ondan sonra özellikle Doğu, Güneydoğu'daki ve Kürt coğrafyasındaki bu husumetler bizi derinden üzüyor. Biz 10 yıldır yüzlerce davayı barışla sonuçlandırdık. Darısı bütün bölgedeki aşiretlere, ailelere. Huzurlu olduğu zaman huzurlu devlet olursunuz. Huzurlu olduğu zaman huzurlu toplum olursunuz. Bu husumetler bizi üzüyor. Ama biz kendi arkadaşlarımızla her yere koşuyoruz. İnsanlarımıza yardımcı oluyoruz. Bu da bizi mutlu ediyor, seviniyoruz. Ben herkesi, emeği geçen burada bütün arkadaşlarımıza, kanaat önderlerimize sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. İki aile de minnettarız. Allah onlardan razı olsun. Bölgemize barış gelmesini ve bütün insanların birlikte olması ve huzurlu yaşaması bizi son derece mutlu ediyor. Bugünkü programa katılan, bize destek olan herkese de teşekkürlerimi iletiyorum.
Bölgemizde maalesef bu gibi olaylar hala oluyor. Keşke olmasa. Ama barışla sonuçlanması bizi gerçekten sevindiriyor. Bugün de bu sevinçlerden bir tanesini yaşadık. Ben Çadırlılı bir köylü olarak bu olaya tanıklık ettim. Hakikaten mutluluk verici. Öncelikle her iki aileye barışla işi sonuçlandırdığı için teşekkür ediyoruz. Bu barışta da Metina Derneği Başkanı Sayın AYDIN Pirinççioğlu barış halkasına bir tane daha ekledi. Yıllardır bu halkaları çoğaltmak için mücadele ediyor, sonuç da alıyor. Bölge halkının barış elçisi durumuna gelmiş. Kendilerini ve arkadaşlarını bu durumdan dolayı takdir ediyorum. Ayrıca barışa katkı yapan kanaat önderleri de var. Bunlara da ayrıca minnettarız, teşekkür ediyoruz. Her iki köy halkına da teşekkür ediyoruz.
Elhamdülillah. Elhamdülillah. Ya Rabbim çok şükür.
Ben sadece şey yapıyorum, sen fotoğraf çek. Hoca senden fotoğraf alıyorum.